Arama yapalım gel. Tamam yapalım gel. Ara bakalım. Şapkayı da çıkar.
Niye kaçmaya çalıştın?
Ehliyetim yok. Daha yeni verdim. Şöyle söyleyeyim. Ben normal trafik ekiplerini tanıyorum. Hani problem değil. Hani cezalarını yazarlar evet ama namlı abilerimizi de biliyorum. Hani gerçekten biliyorum. Ceza yazılmasın diye kaçmaya çalıştım. Olmadı. Problem değil. Canları sağ olsun. Yazılası varmış.
Peki yaptığının yanlış olduğunu düşünüyor musun?
Düşünüyorum. Ama dediğim gibi yani şimdi şöyle arkadan yazılan cezayı da biliyorum. Hani üç dört bin lira ceza yazıyorlar. Şu an durduğumda yediğim cezayı da biliyorum. on beş on altı bin lira bir ceza yedim.
Hı hı.
O yüzden dediğim gibi kaçmak bana daha mantıklı geliyor.
Bir olası yaralanma, polisin yaralanma durumu olabilir. Ondan dolayı evet.
Çok zor. Çok zor kanka. Ya şöyle söyleyeyim, ben kuryeyim. İlk defa kaçmıyorum.
Hı hı.
Yani ilk defa kaçmıyorum o yüzden. Bilerek üstüne sürmedim. Sol tarafa doğru kırdım zaten.
Hı hı.
Hani üstüne sürecek olsam hiç frene basmazdım. Hiç durmazdım çevirmede.
Peki genelde nasıl kaçıyorsun? Çok absürt bir soru olacak ama genelde nasıl kaçıyorsun?
Kanka geri dönüyorum. Direkt geri dönüyorum. Yani arkamdan otobüsler geliyor diye dönemedim. Direkt geri dönüyorum çevirmeyi gördüğüm zaman. Ha ehliyetimi kaptıralı daha yeni oldu. Normalde dönmüyorum. Duruyorum çevirmelerde. Durmam da gerekiyor. Hani dediğim gibi aracımın her şeyi tam.
Hı hı. Hı hı.
Ondan hiçbir sorun çıkmaz. Sadece benim ehliyetim yok diye oldu bu.
Peki kaskın şeydeydi, kasandaydı. Onu neden takmıyorsun?
Evet çok sıcak kanka. Ve dediğim gibi hani acil bir yere gitmem gerekiyordu. O yüzden çıktım. Normalde ben hani kuryeliği bıraktım, ehliyetimi kaptırdım diye kuryeliği bırakmıştım.
Hı hı.
Sadece acil bir yere gitmem gerektiği için çıktım. O yüzden oldu.
Kask takmamışsınız. Kask takmadığınız için ceza işlemi uygulayacağız. Önce bir sorgumuzu yapalım. Kardeşim çekmeyin ya, Allah Allah.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Abi kask yok muydu?
Yoktu. Alamadık maaşı.
Abi nasıl oldu?
Çok güzel oldu. Geldi şey ödüme cezamızı kilitledi gidiyorlar.
Ee, kasksız olduğun için mi abi?
Evet, kasksızlıktan dolayı yazıyor.
Peki neden kask takmıyorsun abi?
İşime gelmiyor, sevmiyorum. Bir ay içerisinde öderseniz indirimli ödersiniz. İtiraz etmek istiyorsanız sulh ceza. Neye itiraz edeyim? Şöyle bir çekme.
Buradan ne diyorsun abi kasksız kullananlara?
Arkadaşlara başarılar diliyorum.